Merhaba, ben Tuğçe Tüskan, Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Lisedeyken de her zaman hayalim Ege Üniversitesi'nde okumaktı. Şimdi baktığım zaman da bu hayalimi iyi ki arkasında durmuşum, iyi ki Ege Üniversitesi'ni seçmişim diyorum. Çünkü derslerle alakalı birçok e, laboratuvar ortamı ve stüdyoların dışında, ders dışında da hayatımızı yaşayabileceğimiz sosyal etkinliklerin birçoğu burada mevcut. Tiyatrolar, konserler bunlardan sadece birkaçı. Aynı zamanda Ege Üniversitesi'nde derslerde öğrendiklerinizin pratiğini de geçirebiliyorsunuz. Ben mesela yarı zamanlı olarak çalışıyorum aynı zamanda Ege Üniversitesi'nde. Ee, diğer herkesi Ege Üniversitesi'nde yaşamaya ve okumaya davet ediyorum.
Hello, we are uh, Erasmus students from.
Students from Lithuania, and my name is Jurate.
My name is Simona.
And we came from uh, Lithuanian Academy of Physical Education. And now we are studying here sports management. And we are really, really happy that we came here to study for Erasmus uh, studies.
Turkey is a great place to do Erasmus. We had a lot of fun, met uh, new people. Uh, also, university was really great. We get new uh, knowledge about sports management. Uh, we can study in English.
And actually we had some problems here, but we're really thankful for our E S N and for our international office because we're really, really nice people and they helped us a lot.
Uh, my name is João Miguel Cruz. I came from Portugal, from Faculdade de Medicina Dentária da Universidade de Porto. At this moment, I'm studying in Ege University in Diş Hekimliği department. Uh, I choose Erasmus as a choice of life. It's really good experience. We can experience a lot of things. As normally I can say, it's a life in six months.
About university is really, really big for me. There's a lot of people, uh, so the country has a lot of people for me, but it's really good 'cause you can meet really a lot of people, new cultures, new styles of life. Uh, about my department, dentistry, it's surprisingly for me, all the teachers could speak in English for me. Uh, even the patients, some of them could speak in English. I could treat some patients in here in a very different way that I'm treating in Portugal. So it's good 'cause I could learn more than I was expecting to learn. Life in here in Erasmus, just try to remember every day that you have in here. And if you do, you'll see that it's a really, really, really good experience.
Merhaba, ben Patryk. Ee, Polonya'dan Adam Mickiewicz Üniversitesi'nden geldim. Ege Üniversitesi'nde e, Türk Dili ve Edebiyatı fakülte e, bölümünde okuyorum şimdi. Ee, başta geldiğimde biraz zorlanıyordum tabii ki. Zaman geçtikçe alıştım ve şimdi işte bölümümden çok memnunum. Ee, Ege Üniversitesi Ege Üniversitesi'ne gelince e, aslında tüm beklediğim şey e, bulabilirim burada. E, başta öğrenci köyünde kalıyordum. Orada da e, yemekhaneler, e, çalışma odalar, e, herhangi bir e, oyun odaları e, odalarını bulabilirsiniz. E, Kampüs içerisinde ise e, spor salonları, saha, sala- e, saha e, spor sahaları, yemekhaneler, e, herhangi bir e, sosyal tesisleri bulabilirsiniz.
Ege'de verilen eğitim sistemi kalitesini o büyük şeylerde, hizmetlerde, kütüphane şeyleri, hizmetleri, yıl içinde yapılan bütün etkinleri, etkinlikleri, şenlikleri, müzikleri, konservatuvarları, her şeyini e, değerlendirerek bunu e, Ege, yani İzmir'de ya da Ege'de e, gelip de tıp okumak isteyen bütün arkadaşlar, arkadaşlar tavsiye ediyorum. Memnun, memnunum inşallah onlar da memnun kalırlar.